Kaç Hamdi. Kaç, özgürlüğüne git. Oğlum vallahi çok pis çakır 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 geliyor ya. Koş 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 koş. Arkadaşlar oyuna başlıyoruz. Oyunumuz Little Nightmares. Şimdiden videoya like atmayı unutmayın. Küçük bir kurbağa Mono karakteri olarak başlıyoruz. Kafamda bir tane tilki derisi şapkam var. Ve ilk karakter, bu oyunun ilk serisinde olan ilk karakter Six karakterini kurtarmaya gidiyoruz. Ve avcının, daha doğrusu avcının elinden kurtarmaya gidiyoruz. Bakalım, iyi seyirler. Umarım videoyu beğenirsiniz. Destek olmak için bir like atmanız yeterli arkadaşlar. Oyunumuz biraz korku, biraz gerilim. Fakat demo olduğu için pek o şeyi vermiyor. Yani ilk şeyleri olduğu için demoda biliyorsunuz ki standart böyle birkaç bölüm oluyor. Yani bir bölümden, bir iki bölümden ibaret olduğu için yani fazla bir korku, gerilim hissi yok. Şimdi oyunumuzda çeşitli tuzaklar var. Onları geçeceğiz. İnşallah beğenirsiniz. De. Şunu bir atayım lan. Şurada bir tuzak mı var? Allah Allah. Burada tuzak yok. İnsanları asmışlar oraya. Abi kafamdaki kürk çok enteresan. Benim kafada normalde kese kağıdı vardı. <laughs> Çok gariptir ki kese kağıdıyla oyuna devam etmemiz gerekiyorken kafamıza bir adet kürk almışız. Sanırım bu şeyden kaynaklı. İlk ayarları yaparken oyunu bir açtım. Şöyle biraz ilerleme kaydettim. Yalnız şurada bir tuzak var abi. Allah'ım. Lan Allah cezanı vermeye. Buna lan <laughs> tuzağa yakalandım. Abi müzik falan var ya, biraz hakikaten müzik güzel ya. Geriyor adamı biraz. Evet, ilk tuzağı atlattım. Oğlum burada da var ya, kesin bir tuzak var ha. Bak orada kesin toprağın altına doğru gidiyoruzdur. Evet, şimdi çekelim şöyle kenara. Abi bu aralar sanırım basit korku oyunları oynuyorum. Basit gerilim oyunları oynuyorum. Eğer istediğiniz bir oyun varsa yorumlar kısmına yazın. Yani en çok oynanmasını istediğiniz video, izlenmesini istediğiniz bir video varsa hemen çekebiliriz. De bu neden yürümedi? Hadi be dostum, ne yapıyorsun oğlum? Çok ataraf ha. Bu arada bizim oğlum ne oluyorsun? Allah'ım Allah'ım. Allah Allah Allah, kaç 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 kaç. Topuk stayla arsız bela. Oh. Vallahi ağaç hayat kurtardı.
Güzel. <laughs> İlk sahnesi iyiydi, fena değil. Şuradan bir tırmanıyoruz galiba. Hı. Ha, şu ipten sallanacağım. Hoppa, zıpla dostum. Burada ne var? Sanırım ha, burayı çekiyoruz. Güzel. Nice nice. Bu kadar yeterli karşıya geçmem için. Ne oluyoruz lan? Aa. Abi yapma, gözünü seveyim. Bir tane halkayı çeviremedik diye bizi başa atma ya. İyi korktum. En azından daha fazla ileriye doğru gitmiyoruz yani. Burada oğlum çıksana. Niye çıkmıyorsun? Beni zorluyorsun. Abi bu oyunu konsolda oynamak gerekiyor. O zaman daha zevkli olur sanırım. Bu sefer biraz daha. Ta aşağı kadar çekeceğim abi. Hoba, hayırlı işler, bol güneşler. Şurada bir şey var galiba, yerde alamıyor muyum? Yok. Abi ortalık tuzak kaynıyor be. Buradan karşıya geçemiyoruz. Şuradan iniyoruz. Sanırım buradan tırmanacağız. Yalnız tırmanırsa... Ha, iyi düşmedik. Çürük çarık tahta olabilir diye düşündüm ama çürük tahtalar yok. Oğlum burası çok tekin bir yere benzemiyor ha. Ben size söyleyeyim. Şöyle yandan dolaşabiliyor muyum? Hoştu lan. Karga. Aa, bunları da mı alabiliyormuşum? <laughs> Ben sadece açık renkte olanı... Aha! Tuzak var burada. Bak. Onu. Başka yok değil mi? Bir dakika. Tırstım abi. Ben şüphelendim. Şuraya da bir atayım. <laughs> Güzel. Tuzaklara şimdiye kadar bir tane tuzağa yakalandık. Abi her yer tuzak kaynıyor galiba. Oha. Şey var burada. Domuz kapanı var. Eyvah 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 eyvah. Aa, şu sopayı alabiliyor muyum? Aha, tuttu lan. Şurada bir tuzak var. Aa, bir dakika.
Şöyle mi dönmem mi gerekiyor? Tuzağın etrafında mı? Yanında mı dönmem lazım? Ha, bir dakika. Ha, space. Oğlum space tuşu şeymiş ya. Biraz önce yanlışlıkla yaptım hatta, doğru. Biraz önce... Oha, ne oluyor lan? Bak. Çok iyi. Ha, otların arasında tuzaklar olabilir. Oğlum ne oluyor lan? <laughs> Ha, avcı kuruyor bunlar arkadaşlar. Avcının kurduğu tuzaklar. Ha, bunları da alıp sağa sola atacağız. Oğlum ne oluyor lan? Her yere avcı her yere tuzak kurmuş. Birazdan avcının yanına gideceğiz. Sabredin. Çok az kaldı. Abi az kalsın havada yem oluyordu. La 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 la. Oh. Güzel. Seri gidelim. Six karakterini mi kurtarıyorduk? Öyle bir şeydi. Bu arada şurada gördüğünüz tuzaklar çocukları yakalamak için kurulan tuzaklar oluyor. Bilginiz olsun. Oğlum ben niye bunların üstünden gitmiyorum? Tuzak muzak olabilir bak. Tufaya falan gelmeyelim. İnşallah tuzak yoktur. Ha güzel. Evin girişinde tuzak yok. Kapıdan mı giriyoruz? Aa, itekleme yeteneğimiz de var. Güzel. Sadece zıplama yeteneğimiz yokmuş. İtekleme, vurma tekniği. Oğlum bu nasıl bir şey lan? Masada yemek var. Üzeri sinekli sinekli. Şuradan gidiyoruz galiba. Hadi bakalım dostum, kapıyı açtık. Ayakkabıyı alıyor mu? Oğlum. Oyun güzel hakikaten ha. Evet, itekledik, açılmıyor. Şöyle kendime doğru yaklaştırmak istedim. Karakteri gelmiyor da. Bakalım başka nerelere gideceğiz. Aa, burası açılmıyor galiba. Ya da anahtar mı bulmamız gerekiyor? Galiba buradan gideceğiz bu sefer. Evet. Evet, bodrum. Evin bodrum katına geldik. Abi evde çeşitli çeşitli tuzaklar var ya. Nasıl tuzaklarsa bunlar bak. Ha, burada satır var. Şurada, burada da... Oğlum bu ne lan? Farklı farklı satırlar.
Hadi. Allah cezanı vermeye. Satır kırıldı. Ne işimize yarayacaktı ki? Şöyle gidelim. Ha evet, sonunda şeyi bulduk. <laughs> Bu oyunun ilk karakterini. Burayı açmak için galiba diğer tarafta balta var. Onu çekmeye çalışacağım. İnşallah bu sefer o da kırılmaz. Zıpla. Zıp. Oğlum zıplasana. Yeteneksiz. Ha. İşte budur aga. Gel. Kendi boyumuzda baltalarla, satırlarla takılıyoruz. Oha. Oğlum ben ne yaptım? Oğlum o ne? Abi çok iyi. Vuruş tekniği çok güzel. Dur. Bırakabiliyoruz mu? Ah bıraktım. Çok güzel. Evet minik çocuk gel bakalım. Hadi seni hatta götüreceğim. Gel Tarzan gibi. Tövbe. Çocuğun tipe gel ya. Tarzan, hani Tarzan'ın <laughs> ormanda kayboluyor ya. Saçı maçı böyle pislik içinde. Aynı Tarzan. Gel yavrum gel. Korkma gel. Oğlum neye kaçıyorsun lan? Neye kaçıyorsun lan? Burada duvarlarda böyle çocuklar falan var. Yüzleri çizilmiş falan. Ne ayak anlamadım ha. Bu çocuk nereye kaçtı? Bak gidiyor, yukarı gidiyor. Evladım nereye gidiyorsun? Gel ben sana zarar vermeyeceğim. Gel seni hatta götüreceğim. Sana şeker vereceğim. Seni kandıracağım gel. Şuradan geçelim. Nereye gitti bu velet? Evet, veledin peşine takılmaya devam ediyoruz. Koş. Velet kaçıyor abi. Oğlum biraz önce bu kapı kapalıydı ama. Oha. Oğlum tırstım lan. Kuklalar galiba. Gözü pörtlemiş. Ha şuradan çıkıyoruz. Çocuk buradan çıktı. Oğlum dur, bırak şu kuklaları. Evet, buradan çıkıyordu çocuk ve farklı bir bölgeye geçtik. Aa bizden kaçmaya çalışıyor galiba. Oğlum bir dur, bir şey diyeceğim. Niye kaçıyorsun? Biz seni kurtarmaya geldik şampiyon. Niye kızıyorsun böyle? Saça bak. Tipsiz. Geliyorum yeğenim, geliyorum, beraber kaçalım tamam mı? Hadi. Evet çocuğu aldık şimdi. Asıl lan asıl yardım et. Adamsın bro. Ayakkabı da düştü. Oo seslere bak. Oğlum yukarıda hiç iyi şeyler yok ya. Çıkmasak mı? Vallahi yukarı pek tekin bir şeye benzemiyor ama mecbur çıkacağız. Oyunun action'ı. Gel bakalım gel. Velet. Ne yapacağız burada? Gel bakayım.
Uzat elini çocuğum. Daha nasıl uzattın lan Abdi? Gel. Bunu itekleyeceğiz. Yardım et oğlum, yardım et. Evet, hakaret, hakaret tosunum. Helal bro, hadi gel. Gel şampiyon. Kaçmak için. Ha, şurada bir anahtar. Oha, anahtar var. Buraya nasıl çıkacağız? Yok. Ha, bakın burada bir şey var. Bir dakika dur. Yeğenim gelsene, bana bir el at. Adamsın bro. Şekil şükül. Evet. Nerede? Ha, buradan gidiyoruz. Çok güzel. Ha evet. Kuklanın elinde. Alabiliyor muyuz? Oğlum ne oluyor lan? Allah cezanı vermeye. Vallahi kukla üstüme yıkılacak sandım. Aa. Niye durdu burada? Şimdi al bakayım koçum. Aferin be, adamsın bro. Şimdi bu çevirici diyelim buna biz. Çevirici ile orayı çevireceğiz galiba. Oğlum dur şampiyon, ben takacaktım. Seni yorduk ama. Çevir babam, çevir şimdi. Sanırım bir dakika. Ulan çocuk, sen mi çeviriyormuşsun? Adam ol bir dahaki sefere. Beni niye uğraştırıyorsun? Allah cezanı vermeye. Tekrar. Uçalım. Aha, <laughs> anahtar kafamıza düşüyordu. Güzel, cebe attık anahtarımızı. Şuradan geri çıkacağız. Aa, burayı tutuyor. Oo, çekmeceyi açabiliyoruz. Güzel, nice. Gel şampiyon, gel. Abi bu arada arka plana şuna bakın ya. Böyle birilerini asmışlar falan. Her yer kukla mukla. Ne ayak oğlum bunlar? Ha, aşağıda bir kapı kilitliydi biliyorsunuz ki. O kapının kilidini aldık biz de. Bu ne? Şunu kapıya yakın bir yere koyayım da. Evet, şimdi büyük kaçış. Kapımız açıldı ve dışarıya koş tosunum. Lan özgürüz artık galiba. Burada ne var? Oğlum özgürüz derken dışarıya çıkmayacak mıydık?
Aa, şuradan geçeceğiz. Dur. Şunu itekleyebiliyor mu abi? Yardım et. Şampiyon. Çok güzel. Buradan kaçıyoruz. Yukarıda da bu arada tuzaklarla dolu. Hadi gel. Oğlum burası neresi? Ananı satayım ona lan. Ne yapıyor lan o? Bir şeyler dikiyor ha. Allah cezanı vermiyor. Gördü, kaç. Hamdi kaç. Allah cezanı vermiyor. Bak kafama dipçiyle vurdu lan. Oğlum ne yapacağız orada? Vallahi kaldık burada. Şampiyon. Gel bakayım. Aa, sus diyor. Tarzan gel. Ha, kontrol tuşuna basın diyor lan. Sessiz küçük adımlarla. Ha, ayak sesi vermeyeceğiz. Ayak sesi verirsek sıkıntı. Gel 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 gel, hemen kaçalım gel. İteklesene oğlum. Allah, dur dur dur. Ha, burayı çekeceğiz galiba. Hadi lan itekle itekle itekle. Allah cezanı verme. Niye ses verdin? Kaç. Kaç şimdi. Allah cezanı verme. Lan, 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 lan. Oğlum bu ne? Oğlum bu ne? Lan, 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 lan. Saklan şuraya saklan. Hamdi geliyor, aç. Allah cezanı verme. Hamdi geliyor. <laughs> Allah'ım. Öldüm lan. Oğlum nasıl vurdu? Headshot çekti bana. Kaç Hamdi. Kaç, özgürlüğüne git. Oğlum vallahi çok pis çakı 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 geliyor ha. Koş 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 koş. Şampiyon koş lan, beni vuracak yine. Kaç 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 kaç. Oğlum vallahi çekti kabzayı. Of, ağzımı dağıttı sandım bir an. Bir an beynim yerinden hopladı sandım. Saklan oğlum saklan. Gel lan şuraya saklan yat. Oh, aklımı aldı yemin ederim. Bu ne lan? Tipe bak. Lan çocuk kafanı çek oradan, yanıma gel. <laughs> Bir de izliyor, adamı izliyor. Evet arkadaşlar, avcı bu olsa gerek ha. Oğlum gel buraya, ne yapıyorsun sen? Ben saklanıyorum, o adamın yanına gidiyor. Bak ya. Hadi. Hamdi gel. Hamdi Bey. Gel oğlum gel, çaktırma, çalıların arasına gireriz. Otların arasında falan saklanırız.
Abi çabuk çabuk çabuk, ışığı öbür tarafa tutuyor, gel yat. Yat şurada saklan. Saklan, belki ilerler, biz de onunla beraber ilerleriz. Oğlum önümüzde de karga var lan. Karga uçarsa. Kımıldama. Bizi görmedi galiba. Enayi görmedi otlarda. Hiç çaktırmadan. Abi çok iyi ya. Oyun çok güzelmiş. Eyvah eyvah. Dur dur. Sakin ol avcı bizi öpmeden. Buradaki otlar daha uzun galiba. Şöyle bir saklanalım abi bakalım. Avcının gitmesini beklemeliyiz galiba. Tamam hadi git. Hadi go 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 go. Bak oğlum sen git, ben gideceğim şimdi he. Gel yavaş yavaş gel. Allah'ım. Yat. Gözükme lan, gözükme. Oğlum bu ne lan? Aha bizi gördü mü? Gel koş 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 koş. Nereye kaçıyoruz? Aha. Oh son anda kaçtık. Oha. Oyun bitti mi? Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Destek olmak için lütfen beğenilerinizi bekliyoruz. Kendinize iyi bakın. Vay be. <laughs> Çok kısa sürdü ama güzeldi.